Size bir soru sorayım. Bir ülkenin kaderi bir sohbet uygulaması üzerinden değiştirilebilir mi? Kulağa biraz imkansız gibi geliyor değil mi? Ama geçtiğimiz günlerde tam olarak bu yaşandı. Bugün size on binlerce insanın bir araya gelip ülkelerinin başbakanını Discord üzerinden nasıl seçtiğinin inanılmaz hikayesini anlatacağım. Bu tarihin yeniden yazıldığı anlardan biri olabilir. Hazırsanız başlayalım.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Her şey Asya ülkesi Nepal'de başladı. Ülkede aylardır süren büyük bir gerginlik vardı. Sebebi ise yönetimdeki yaygın yolsuzluk iddialarıydı. Halk ülkenin geleceğinden endişe duyarak sokaklara dökülmüştü. Protestolar büyüdükçe yönetim çok sert karar aldı. İnsanların haberleşmesini ve örgütlenmesini engellemek için ülkede popüler olan neredeyse tüm sosyal medya platformları yasaklandı. İşte bu yasak beklenmedik bir olayın fitilini ateşledi. İnsanlar iletişim kurmak için alternatif bir yol buldular ve bu yol her şeyi değiştirdi. O yol Discord'tu. Hami Nepal yani Biz Nepaliz adını taşıyan bir sivil toplum grubunun yönettiği bir Discord sunucusu bir anda on binlerce insanın buluşma noktası haline geldi. Protestoların şiddetlenmesiyle hükümet düştü ve ülkede de bir iktidar boşluğu oluştu. İşte o an bu Discord sunucusu bir sohbet platformu olmaktan çıkıp ülkenin kaderinin konuşulduğu dijital bir meclise dönüştü. Katılımcı sayısı yüz bini aşıp yüz kırk beş binlere kadar dayandı. Ülkeyi kimin yöneteceğine dair bir belirsizlik varken bu dijital mecliste inanılmaz bir süreç işliyordu. Yeni liderin kim olması gerektiği üzerine hararetli tartışmalar yapıldı. Anketler düzenlendi, isimler onaylandı ve on binlerce insan oy kullandı. Ülkenin geleceği için ortak bir karar almaya çalışıyorlardı. Ve bu dijital beyin fırtınasından herkesin üzerinde uzlaştığı bir isim öne çıktı. Sushila Karki. yetmiş üç yaşındaki Karki ülkenin eski yüksek mahkeme başkanıydı ve en önemli özelliği görev süresi boyunca yolsuzluğa karşı verdiği tavizsiz mücadele ile tanınmasıydı. Her kesimden saygı gören birleştirici bir isim olarak ön plana çıkıyordu. Discord sunucusunda alınan bu karar sadece sanal dünyada kalmadı. Sunucunun organizatörleri bu dijital iradeyi devlet yetkililerine taşıdı. Halkın talebini ve dijital meclisin kararını masaya koydular ve belki de en şaşırtıcı olay gerçekleşti. Bu talep kabul gördü. Sushila Karki, Nepal Cumhurbaşkanı tarafından geçici başbakan olarak atandı ve yemin ederek görevine başladı. Böylece tarihte ilk kez bir ülkenin lideri bir internet platformu üzerinden halkın doğrudan katılımıyla belirlenmiş oldu. Bu sadece Nepal için değil, tüm dünyada çok önemli bir olay.
Nepal'de yaşananlar bize teknolojinin insanları bir araya getirdiğinde ne kadar güçlü bir değişim aracı olabileceğini gösteriyor. İnsanların ortak bir amaç için birleştiğinde en imkansız görünen şeyleri bile başarabileceğinin kanıtı bu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Teknolojinin ve internetin yönetim süreçlerindeki rolü hakkında bu olay bize ne söylüyor? Gelecekte benzer olaylar görebilir miyiz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşırsanız sevinirim. Bu ilginç hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.